Karadeniz bölgesinin tek antik tiyatrosu olan ve tarihi iki bin üç yüz yıla kadar dayanan Konuralp Antik Tiyatrosu, milattan önce ikinci yüzyıla kadar uzanan tarihin yeniden gün yüzüne çıkartılması için Düzce Belediyesi çalışmalara destek vermeye ve kazı çalışmalarını hızlandırılması için çalışmalara başladı. Düzce Belediyesi personeli tarafından yapılan kazılarda Kültür Bakanlığı'ndan üç arkeolog refakat ediyor. Arkeologlar eşliğinde yapılan kazılarda milattan önce ikinci yüzyılda Bitin kolonisine ev sahipliği yapan Konuralp Antik Tiyatrosu sonraki yüzyıllarda da birçok medeniyete ev sahipliği yaptı. Osmanlı Devleti döneminde de yerleşim alanı olarak kullanılan Prusias, Prusias Antik Kenti'nde yeniden ilk yapıldığı yüzyıldaki haline getirilmesi için Kültür Bakanlığı ve Düzce Belediyesi'nin ortak çalışmaları hızla devam ediyor. Bu kapsamda Düzce Belediyesi kazılarda çalışmak üzere personellerini Antik Tiyatro'da görevlendirirken Kültür Bakanlığı'na bağlı arkeologlarla da çıkan eserler hem kayıt altına alınıyor hem de kontrollü kazı yapılması sağlanıyor. Yapılan kazıları yerinde görmek için Antik Tiyatro kazı alanına giden Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Prusias Antik Kenti kazı çalışmaları alanında bilgiler aldı.
Yasin. Birini çekmişim. Kolay gelsin. Evet. Yukarıya bakalım.
Emre, Emre.
Yüzyılda başlıyor.
Üçüncü yüzyıl. Yani iki bin üç yüz yıl önce burada bir şehir vardı.
Tabii ki. Aynen. Ee, onun dışında e, Prusias yerleşiyor. Ee, yani bu Roma, Bizans, onun dışında Osmanlı ve günümüz Cumhuriyet dönemine kadar devam ediyor. Yani çok e, büyük bir yapı aslında, büyük bir agora diyelim burası. Antik bir şehir ve burası da e, on bin kişilik antik bir tiyatro. Ee, çok güzel kalmış aslında birçok antik tiyatroya göre.
İyi ki toprak altında kalmış, yağmalanmamış.
<laughs> Aynen. Evet. Yani hem geçmişi hem e, Osmanlı dönemini e, çok güzel yansıtıyor aslında ve ufacık bir seramik parçası bile bize bu konuda çok büyük bilgilendirme veriyor.
Arkeologlardan kazı bulguları ve yapılan kazılar hakkında bilgiler alan Doktor Faruk Özlü, bu kazılara çok ciddi önem veriyoruz. Şu anda otuz kişi var burada. Bu sayı artacak, elli altmış hatta yüze kadar çıkacak. Kazı çalışmalarında hızlanıyoruz şeklinde konuştu. Başkan Özlü konuşmasına şöyle devam etti.
Dolayısıyla bu kazılara çok ciddi önem veriyoruz. Şu anda otuz kişi varmış burada bugün çalışan otuz kişi var.
Bu sayı artacak, elli, altmış, yüze kadar çıkacak. Kazı çalışmalarında e, hızlanıyoruz. Bu işe yaklaşık e, bir ay olmadı. on beş gün önce başladık. Güzel bir çadır kurduk. Gelenlere, gelenleri e, rahatlatmak için, onlara çay kahve ikram etmek için. Bir de belediyemizde e, seçtiğimiz personeli e, burada görevlendiriyoruz. E, bugün itibariyle otuz personelimiz burada görevli. Bu sayı önümüzdeki günlerde elli ve yüze kadar çıkacak. Ayrıca bizim belediyemizdeki her bir birim bir gün, haftada bir gün buraya gelecek, kazı çalışmalarına destek verecek. Burayı biz çok önemsiyoruz. Çünkü burası bölgenin en tarihi e, yeri. Burada bir tarih var. Bu tarihi gün ışığına çıkaracağız, gün yüzüne çıkaracağız. E, bütün Türkiye'nin her tarafından buraya kazı yapmaya gelecekler. E, güzel bir e, tanıtım çalışması yapacağız. Düzce'nin her tarafından buraya kazıya gelecekler. E, sürekli burada arkeologlarımız var. İşin başında üç arkeolog var e, işin başında. Üniversitemizden danışman hocalarımız var. Onlar dönüşümlü olarak geliyorlar. Belediyemizden de bir arkadaşımızın liderliğinde burada e, kazılara destek oluyoruz.
Kazı çalışması esnasında tarihi eser olarak ilginç bulgular bulduklarını dile getiren Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü konuşmasına şöyle devam etti.
İlginç bulgular var. Bunları zamanı geldiğinde açıklayacağız. E, Kültür Bakanlığı'nın e, kuralları var. O kurallara göre bunlar inceleniyor. E, kayda girdikten sonra bunları açıklayacağız. İlginç bulgular var. E, bir çadır kurduk. Gelenleri hani misafir edebilmek için e, bir program yapıyoruz. Bu program dahilinde Düzce'deki okullar, Düzce'deki diğer e, birimler, devletin kurumları, sivil toplum kuruluşları, e, bunlara bir program yapacağız. O program dahilinde arkadaşlarımız, vatandaşlarımız gelecekler. Burada kazılara gönüllü destek verecekler. Burasını bütün Türkiye'ye tanıtmalıyız. Burası çok değerli bir yer. Düzce'nin değeri. Bakın üzerinde bulunduğumuz yapı iki bin üç yüz yıllık yapı. Bu bölgede, Batı Karadeniz bölgesinde, bölgesinin tek antik tiyatrosu. Burası Batı Karadeniz'in Efes'i. Burası e, çok e, kıymetli bir yer. E, içinde bulunduğumuz yerin e, kıymetini, değerini bütün Türkiye'ye anlatmak istiyoruz.
Düzce T V ekranlarında her hafta seyircisiyle buluşan Mehmet İbrahimoğlu ile Gündem programının bu haftaki konuğu Milliyetçi Hareket Partisi Düzce İl Başkanı İlhami Caboğlu oldu. Konuşmasına İdlib'de yaşanan hain saldırı sonrası şehit olan Mehmetçikleri anarak başlayan İl Başkanı Caboğlu, gündeme dair yaşanan gelişmelerle ilgili de bilgiler verdi. İdlib'de Türk Silahlı Kuvvetleri'ne rejim güçleri tarafından yapılan hain saldırı sonrası şehit olan askerlerimize başsağlığı dileklerini ileten İl Başkanı Caboğlu, Türkiye'nin bölgeye geç girmesinin geç kalınmış bir hareket olduğunu ifade ederek konuşmasına şöyle devam etti.
Gerçekten e, Düzce T V'de yayında, programda olmak e, bizi gururlandırıyor.
Sağ ol.
Bu manada e, çok yakın zamanda e, Bizi üzen ciddi olaylar oldu, şehitlerimiz oldu. Şehitlerimizden Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır, Türk milletinin de başı sağ olsun. E, gazilerimize, yaralılarımıza da Allah'tan şifalar dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Türk'ün Türk'ten başka dostu olmadığı aşikarın ortada olduğu, özellikle bizim milletimizin çok yakınında bunu zikrettiği bu günlerde Amerika'nın özellikle İdlib'de ne yapmak istediğini, Türkiye üzerinde Rusya ile Türkiye'nin nasıl bir savaş içine sokmak istediğini veya Rusya resmen orada e, Türkiye'nin arkasından dolanarak yapmış olduğu şeyleri, alenen yapmış olduğu şeyleri yapmadım der gibi söylemleri olduğu ve rejim askerinin burada İran'ı da unutmamak lazım. Bir baktığınızda şöyle bir etrafa bir bakın. Kimlerle mücadele içerisindeyiz?
Ateş çemberi.
Ateş çemberinin içerisindeyiz. Hal böyleyken siz hiç bunlardan bahsetmeyip e, Cumhurbaşkanı şöyle, senin oğlun niye askerde değil? E tamam, onun oğlu askerde değil ama damadının yapmış olduğu İHA ve SİHA'larla düşmanın beynini patlatıyoruz orada. Yani bunları aslında konuşmamak lazım. Yani e, kendi oğlu neredeymiş? İdlib'de miymiş? Bunları da konuşmamak lazım.
Askerlik yaptı ya, onun için diyoruz.
Askerlik yapmış olabilir. Yani bunları konuşma zamanı değil. Şimdi mi aklınıza geldi bu?
Geçtiğimiz günlerde Milliyetçi Hareket Partisi Düzce İl Teşkilatı'nda yaşanan değişikliklerle oluşturulan yeni yönetim kuruluyla Düzce genelinde çalışmaların daha geniş alana yayılacağını belirten Caboğlu konuşmasına şöyle devam etti.
Geniş tutun e, olayı, yani bu şu anlamada gelebilir. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nin özellikle Düzce'de halkımızın teveccühünden sonra e, ki eskidendir mutlaka öyle ama e, bu dönem içinde söyleyebiliriz. E, Düzce'de e, genel merkezimizin Düzce'yi ne kadar önemsediğini, e, ne kadar e, hizmet noktasında da en uç noktaya gitmek için sayısal anlamda da kırk dokuz kişilik bir yönetim kurulu e, listesi hazırladık ve sayın e, liderimiz e, Doktor Devlet Bahçeli e, Beyimiz e, bu listeyi onaylayarak tekrardan Milliyetçi Hareket Partisi Düzce İl Başkanlığı olarak bizi görevlendirmiştir. E, liderimize ve teşkilatımıza, ülkemize layık olmaya çalışacağız. Bütün gayretlerimiz e, bu yönde olacak. E, Düzce'de e, genel olarak baktığınızda gerçekten yıllardan beri ihmal edilmiş çok sorunların evet, olduğunu evet. gözlemlemek mümkün. E, bu hizmet noktasında Olmaya, olmasa da bile mutlaka insani olarak e, çok ihmal edilmiş e, durumlar var. E, biz bunu e, bütün e, Düzce il geneli olarak e, olayları tekrar ele alıp e, teşkilat içerisinde on tane e, ayrı bir komisyon oluşturduk. Her e, alanda e, sivil toplum kuruluşları, kamu kuruluşları gibi bütün alanlarda oluşturmuş olduğumuz beşerli, altışarlı grup halinde e, komisyonlar oluşturduk ve e, önümüzdeki günlerde e, bu tatsız yaşanmış olay olmamış olsaydı zaten biz bunu başlattık. Evet. Gölyaka ilçemizde Sayın Vekilimizin de olduğu, bu komisyonların da olduğu, e, İl Genel Meclis üyelerinin, bütün seçilmişlerin olduğu bir şekilde bütün ilçeleri tek tek tarayarak e, değerli halkımızın sorunlarını e, vekilimiz e, üzerinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyıp Düzce'ye daha geniş anlamda hizmet etme gayreti içerisinde olacağız.
Bolu'da sağlığında kurduğu vakıfta kente eğitim ve sağlık alanında tesisler kazandıran hayırsever iş insanı İzzet Baysal, Devlet Üstün Hizmet Madalyası ile ödüllendirildi. Hayattayken kentin en işlek caddesine heykeli dikilen ve Bolu'nun babası olarak tanınan Baysal, beş Mart iki bin tarihinde doksan üç yaşında yaşamını yitirdi. Baysal'ın adıyla kurulan İzzet Baysal Vakfı, iki bin altı yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi Üstün Hizmet Ödülü ile ödüllendirilen ilk vakıf unvanını aldı. Türkiye'nin vakıf destekli ilk devlet üniversitesini de kuran İzzet Baysal Vakfı tarafından Bolu'ya eğitim ve sağlık alanında iki bin on dokuz yılı rayiç değeri altı yüz elli beş milyon sekiz yüz altmış bir bin T L'yi bulan yüz kırk dört tesis kazandırıldı. Hayırsever iş insanı merhum İzzet Baysal, ölümünün yirminci yıl dönümünde Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Gölköy yerleşkesinde bulunan anıt mezarında düzenlenen törenle anıldı. Aralarında öğrencilerinde olduğu binlerce kişi Gölköy kampüsünden anıt mezara kadar İzzet Baysal için yürüdü. Anıt mezarda düzenlenen törene Bolu Valisi Ahmet Ümit, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, İzzet Baysal Vakfı Başkanı Ahmet Baysal, protokol üyeleri, akademisyenlerle öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Törende konuşan Vali Ümit, İzzet Baysal'ın yapmış olduğu hayır ve işlerle çok yönden örnek olan bir insan olduğunu vurguladığı konuşmasında şunları söyledi.
Birçok yönden örnek olan bir insan. Yani hem ülkemizin hem de ilimizin yetiştirmiş olduğu ender yardımseverlerden, rol modellerden bir tanesi.
Ne hangi konuda hangi konuda e, örnek olmak gerektiğini ya da ne şekilde hareket edilmesi gerektiğini fevkalade güzel düşünen ve hayatında uygulayan, böylesine güzel bir eseri bırakan başka kaç kişi var bilemiyorum. Ama şu bir gerçek ki bu kadar güzellikleri geride bırakabilmek, yani bu dünyadan ayrıldıktan sonra da bu kadar güzel, <clears throat> yoğun bir şekilde hayırla yad edilebilmek herkese nasip olmasa gerek. Temennim o ki hepimize nasip olsun inşallah. Ve aynı zamanda <clears throat> aynı zamanda e, ekonomik durumu iyi olan vatandaşlarımıza, iş adamlarımıza örnek olmasını da temenni ediyorum.
İl Müftüsü Orhan Genç'in okuduğu duanın ardından Baysal'ın anıt mezarına karanfiller bırakıldı.
Ve'fu anna ya Kerim. Asıl olan sevabı bütün peygamberlerin, ashab-ı kiramların, tabi'in ve etbâ tabi'in de ruhlarını hediye eyledik. Mevla vasıl eyle ya Rab. Sunan İzzet babamızın aziz ruhuna hediye eyledik. Mevla vasıl eyle ya Rab.
Sayın Valim, Baysal ve kıymetli eşleri, bir müsaade edebilirsek, e, Solmaz Hanım, Ahmet Bey, Belediye Başkanımız, Cumhuriyet Başsavcımız, önce ve İl Genel Meclisi Başkanımız, Bolu Ticaret ve Sanayi Odası.
Düzce Üniversitesi'nde okuyan ve Necla Pekolcay Kız Kredi Yurtlar Kurumu yurdunda kalan öğrenciler, Suriye'nin İdlib kentinde başlatılan Bahar Kalkanı Harekatı'na destek olma amacıyla odalarındaki ışıklarla yurt binasına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin baş harfleri olan T S K yazdı. Öğrencilerin anlamlı girişimi sonrasında birçok öğrenci yurtlarından çıkarak anlamlı etkinliği fotoğraflayarak sosyal medya hesaplarında paylaştı.
Kapatıp açamam. Kapatıp açtığında şeyler şeyler yanar yani. Ee, çıkış tabelaları yanar. Ondan sonra ışıklar yanar. Ama yirmi dört kişi olursa odalardan kapatıp açabilir. yirmi dört öğrenci olduğunu yapabilirsin.
Düzce Necla Pekolcay Kız Yurdu'nun yetkili kadrosunda bulunan Ümran Hamurcu, askerlere destek olmak için öğrencilerle böyle bir çalışma yaptıklarını dile getirdi.
Silahlı Kuvvetleri'nin İdlib'de gerçekleştirdiği Bahar Kalkanı Harekatı'na destek olmak amacıyla Necla Pekolcay adına böyle bir çalışma gerçekleştirdik. E, Mehmetçiğimizin her türlü yanındayız.
Düzce Üniversitesi Meraklılar Topluluğu öğrencisi Gamze Nur Pişiren ise öğrenci olarak böyle anlamlı bir çalışmanın içerisinde yer almaktan mutlu olduğunu dile getirdiği konuşmasında şunları söyledi.
Ee, Bahar Kalkanı Harekatı'nda görev alan askerlerimiz için böyle bir etkinlik düzenledik. E, hepsinin yanındayız. Allah yar ve yardımcıları olsun.
Çok uzaklardan yazıyı görüp yurdun yanına gelen Ali Oktay Baysal, çalışmadan dolayı gururlu olduğunu dile getirdiği konuşmasında şunları söyledi.
Ee, üniversitedeydim. Üniversiteden bir yurdu gördüm burada. T S K yazıyordu. Gelip merak ettim, bir bakmak istedim arkadaşlarla. Çok güzel, böyle K Y K'ların, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yanında olması çok ya beni mutlu etti açıkçası. Çok sevindirdi.
Her fırsatta özel öğrencilerle bir arada olan Vali Doktor Zülkif Dağlı'nın eşi Nurgül Dağlı, bu sefer Metek Mahallesi'nde bulunan Hacı Hidayet Türkseven Özel Eğitim Uygulama Okulu'nda eğitim gören özel öğrencilerin velileriyle bir araya geldi. Düzce'nin Kaynaşlı ilçesi Bıçkıyanı köyünde bulunan Fenerbahçe Spor Kulübü Topuk Yaylası tesislerinde velilerle bir araya gelen Nurgül Dağlı, özel öğrencilerin bakımını sürekli üstlenen annelere teşekkür ederek valilik olarak her zaman çocukların yanında olduklarını dile getirdi. Öncü Kültür ve Eğitim Vakfı Başkanı Önder Tonyalı bir süredir görüşmelerin devam ettiği T E D Koleji ile anlaşmaya varıldığını açıkladı. Düzce ve Bolu'da bulunan eğitim kampüslerinde artık T E D Koleji ile yola devam edilecek. Konuyla ilgili sosyal medya hesabı üzerinden açıklamada bulunan Önder Tonyalı şu ifadelerde bulundu. Sevgili dostlar, yirmi üç yıl önce kurmuş olduğumuz okulumuzda çok önemli eğitim görevimizi icra ederken her gün ilk günkü heyecanla çalıştık. Her zaman en iyisini istedik. Kurumumuzun Türk Eğitim Derneği ile bir süredir devam eden görüşmeleri sonucunda Düzce ve Bolu okullarımızın T E D okullarına tam dönüşüm süreci konusunda anlaşmaya varılmıştır. Memleketimize, velilerimize ve tüm çalışanlarımıza hayırlı olsun dedi. Mart'ın ilk haftasını Muhasebeciler Haftası olarak kutlayan muhasebeciler ve mali müşavirler hafta dolayısıyla Düzce Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası'na gelen ziyaretçilerini ağırlıyor. Düzce Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası'nda gerçekleşen ziyaretlerde Oda Başkanı Cem Yıldırım ve Oda Yönetim Kurulu üyeleri hazır bulundu. Haftanın dördüncü gününde ise Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Düzce'de birçok muhasebeci ve mali müşavir yetiştiren öğretmenlerini ağırladı. Yavuz Selim Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Şeref Kıldıran ve muhasebe öğretmenleriyle Adnan Menderes Teknik ve Anadolu Lisesi Müdürü Salim Yılmaz ve muhasebe öğretmenlerine ev sahipliği yaptı. Halen Muhasebeciler Odası Yönetim Kurulu Başkanı Cem Yıldırım ve Düzce'deki birçok ismi yetiştiren iki okul müdürünü ağırlamaktan mutluluk duyduklarını dile getiren Cem Yıldırım, öğretmenlerimizi haftamız dolayısıyla odamızda ağırlamak bize onur verdi diye konuştu. Muhasebeci ve mali müşavirlerin öğretmenleri dışında geleceğin muhasebeci ve mali müşaviri olacak olan Yavuz Selim Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Muhasebe Bölümü öğrencilerini de ağırlayarak mesleki bilgiler verdi. Kaza gece saatlerinde Tem Otoyolu Kaynaşlı mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ankara istikametinden İstanbul istikametine gitmekte olan Selahattin Ç idaresindeki yirmi yedi A Z U doksan plakalı asla bezi ve çelik rulo taşıyan tır, lastiğinin patlaması sonucunda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle refüje daldı.
Ne var ne yok yola yayılın. Zaten işaretleri
Kazada kamyon sürücüsü Selahattin Ç. yaralandı. Yaralı sürücü yüz on iki acil sağlık ekiplerinin kaza yerinde yaptığı ilk müdahalenin ardından Düzce Üniversitesi Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri kazayla ilgili olarak inceleme başlattı. Kaza saat on bir otuzda Beyköy beldesi Tem Otoyolu Geçiler mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre sürücü M Ş Y'nin kullandığı on altı A A kırk iki plakalı tır sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak devrildi. Kaza nedeniyle tır sürücüsü M Ş Y yaralandı. Olay yerine gelen yüz on iki sağlık ekipleri tarafından yaralı M Ş Y'ye olay yerinde ilk müdahalesinin yapılmasının ardından Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralı sürücünün hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Kazayı gören çevredekilerin durumu bildirmesi üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi.
Tamam, arayacağım ben seni. Kazadayım şu anda. Tamam.
Kısa sürede olay yerine gelen ekipler tarafından Tem Otoyolu Düzce istikameti trafiğe kapatılırken devrilen tırın yoldan kaldırılması için çalışma yapıldı.
Edinilen bilgiye göre Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen Fethullahçı terör örgütü paralel devlet yapılanması soruşturmaları kapsamında iki bin on beş yılında Polis Akademisi ile ilişiği kesilen, ankesörlü ve sabit telefonlarla örgütün mahrem imamlarıyla irtibat kurduğu belirlenen sekiz şüpheli hakkında yakalama kararı çıkarıldı. İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin Bolu, Antalya, Sakarya, Ankara, Konya ve İstanbul'da düzenledikleri eş zamanlı operasyonda şüpheliler M K, E D, E Ö F, B A, F A, S E T, A E G ve A E G gözaltına alındı. İfadeleri alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen şüpheliler işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Ekipler firari olan bir FETÖ şüphelisini yakalamak için çalışmalarını sürdürüyor. Bakan Kasapoğlu seksen bir il valiliğine bir genelge gönderdi. Genelgede altı bin iki yüz yirmi iki sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanunda yer alan hükümleri hatırlatan Kasapoğlu, müsabaka öncesinde, esnasında ve sonrasında ortaya çıkabilecek şiddet olaylarının ve düzensizliğin önlenmesi, bireylerin daha güvenli bir ortamda spor müsabakalarına katılabilmelerini sağlamak, toplumda huzursuzluğa ve ayrışmaya engel olmak amacıyla yasada yer alan önlemlerin alınması gerektiğini vurguladı. Bakan Kasapoğlu genelgesinde altı bin iki yüz yirmi iki sayılı yasa gereği spor alanlarına sokulması yasak olan kesici, ezici, belirleyici veya delici aletlerle patlayıcı, parlayıcı, yanıcı ve yakıcı maddelerin yanı sıra ayrıştırıcı, rencide edici, tehdit veya hakaret edici ve siyasi içerikli pankart, afiş ve diğer malzemelerin de spor alanlarına alınmaması konusunda gerekli tüm önlemlerin titizlikle alınmasını istedi. Düzce Valiliği İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada merkez ve ilçelerde randevusuz olarak kimlik kartı, pasaport ve sürücü belgesi başvurularının otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar devam edileceğini açıkladı. Vatandaşlara ve sınava girecek öğrencilere daha iyi hizmet verebilmek adına başlatılan uygulamada İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü ve Merkez İlçe Nüfus Müdürlüğü hafta içi on yedi otuz on dokuz saatleri arasında, hafta sonlarındaysa cumartesi günü sekiz otuz on dört otuz saatleri arası, ilçelerde ise kaymakamlıklar tarafından belirlenen saatlerde fazla mesai yapılacağı belirtildi. Düzce İl ve Nüfus Vatandaşlık Hizmetlerinden yapılan açıklamada Düzce Vali İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü ile Akçakoca, Cumayeri, Çilimli, Gümüşova, Gölyaka, Kaynaşlı ve Yığılca İlçe Nüfus Müdürlüklerinde randevusuz olarak, Merkez İlçe Nüfus Müdürlüğü'nde ise randevulu veya randevusuz olarak kimlik kartı, pasaport ve sürücü belgesi başvuruları alınmaktadır. Randevular Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün alo yüz doksan dokuz veya w w w nokta n v i nokta gov nokta t r adresinden alınabilecek. İçişleri Bakanlığı'nın on bir on iki iki bin on dokuz tarihi onayı ile iki Mart iki bin yirmi otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihleri arasında nüfus müdürlükleri vatandaşlarımıza ve sınava girecek öğrencilerimize daha iyi hizmet verebilmek için fazla mesai yapacak. Bu kapsamda Düzce Valiliği'nin on bir Şubat iki bin yirmi tarihli olurları gereğince ilimiz merkezinde İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü ile Merkez İlçe Nüfus Müdürlüğü hafta içi on yedi otuz on dokuz saatleri arası, hafta sonlarında cumartesi günü sekiz otuz on dört otuz saatleri arası, ilçelerde ise kaymakamlar tarafından belirlenen saatlerde fazla mesai yapılacaktır. Ayrıca nüfus müdürlükleri Ö S Y M veya sınav kurulunun belirleyeceği tarih ve saatlerde pazar günleri de açık bulundurulacaktır ifadelerine yer verildi. Beşir Derneği Düzce Şubesi İdlib'e yardım göndermeye devam ediyor. Son olarak yiyecek, yiyecek, battaniye gibi toplanan yardımlar Anıt Park Meydanı'nda bir tıra yüklenerek bölgeye doğru hareket etti. Yapılan yardımlarla ilgili bilgi veren Beşir Derneği Düzce Şube Başkanı Mehmet Aybek konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke ente tevvabur rahim. Ve ehdina ve ehdina ve vefikna ilel hakk ve ila tariqil müstakim.
Reis sen de çek.
Ve'fu anna ya Kerim ve'fu anna ya Rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin. Senin rızan için şu anda burada toplanıyoruz. Toplantımızı hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Allah'ım savaş mağdurlarına gönderilmek üzere biraz sonra yola çıkacak olan bu vasıtayı her türlü tehlikelerden, kazalardan, belalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Hayırlısıyla menziline ulaşabilmeyi, mağdurlara ulaşabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu vasıtada zerre kadar yardımda bulunan kardeşlerimizin yardımlarını kabul eyle. Ya Rabbi, yardıma muhtaç olan kardeşlerimizin düşmüş oldukları bu durumdan en kısa zamanda kurtulmalarını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, mağdurlara umut ışığı olmak için orada bulunan
Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından çeşitli noktalara yerleştirilen fotokapanlar, Türkiye'nin sahip olduğu yaban hayvanı çeşitliliğinin korunması, sürdürülebilirliğinin sağlanması açısından yapılan envanter ve izleme çalışmaları açısından büyük önem taşıyor. Canlıların hareketini algılayarak çok kısa sürede çekim yapabilme kabiliyetine sahip fotokapanlarla yaban hayatı kayıt altına alınıyor. Düzce'de de birçok orman içine kurulan fotokapanlar, kış uykusundan uyanan ayıların hareketliliğini görüntüledi. Fotokapanlara yansıyan görüntülerde bir ayının kamera etrafında ayakta durması, bir ayının sırtını ağaca vererek kaşınması, ayı ve yavrusunun doğada yemek bulma ve ağaca tırmanışı görüntülendi. Ayıların üreme durumları, yuvaları ve beslenme aktiviteleri de fotokapanlar sayesinde an be an takip ediliyor. Fenerbahçe futbol takımında uzun yıllardır yardımcı antrenörlük yapan Düzceli Zeki Murat Göle, Ersun Yanal'ın görevden ayrılmasının ardından takımın başına geçti. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe'nin başına büyük beklentilerle gelen Ersun Yanal, beklenen performansı gösteremedi ve peş peşe gelen başarısızlıkların ardından Fenerbahçe Spor Kulübü ile karşılıklı anlaşarak takımdan ayrıldı. Ersun Hoca'nın takımdan ayrılmasının ardından uzun süredir Fenerbahçe'de yardımcı antrenörlük yapan ve birçok teknik adamın yardımcılığını yapan Düzceli Zeki Murat Göle geçici olarak takımın başına getirildi. Fenerbahçe futbol takımı yeni bir teknik adamla anlaşma sağlayasıya kadar Göle takımın başında görev yapmaya devam edecek.